Fitne çıkarmayınız. Söz ile çıkarılan fitne, kılıç ile olan fitne gibidir. Zalimlere, facirlere, insanları çekiştirmekten, yalan ve iftira söylemekten hasıl olan fitne, kılıç ile yapılan fitneden daha zararlıdır. Dinimizde yasak edilen kötü huylardan birisi de müstehcenlik ve fuhuş söylemektir. İnsan vücudunda bakılması yasak olan yerler vardır ki, buraları açmak, başkalarına göstermek haramdır. Erkeklerin göbek ile dizlerinin arasını örtmesi lazımdır. Kadınların da eli ve yüzü hariç her tarafını örtmeleri şarttır. Hayası, utanması olan Allahu Teala'dan korkar. Onun razı olmadığı işlerden ve sözlerden kaçınır. Çirkin, ayıp ve günah olan sözleri söylemek fuhuştur. Sevgili Peygamberimiz buyurdu ki, haya imandandır. Fuhuş söylemek cefadandır. İman cennete, cefa cehenneme götürür. Haya ve iman birlikte bulunur. Biri yok olursa diğeri de yok olur. Kadın hayası erkek hayasından dokuz kat fazladır. Bir hadisi şerifte fuhuş insanın lekesi, haya zinetidir buyuruldu. Hayanın en kıymetlisi Allahu Teala'dan utanmaktır. Ondan sonra Resulullah Efendimiz'den hayadır. Daha sonra insanlardan haya etmektir. Müslümanların imanlarını yok etmek isteyenler hayalarını yok etmeye çalışıyorlar. Bunun içinde filmlerde, gazete, mecmua, roman, video tape gibi yayın organlarında avret yerlerinin, edep yerlerinin açılmasına önderlik yapıyorlar. Gençleri aldatmak için medeni milletlerin yaptıklarını biz de yapacağız. Çağımıza ayak uyduracağız. Geri, gericilikten kurtulacağız diyorlar. Müslümanlar dinlerini, hayalarını bozmak isteyenlerin yalanlarına aldanmamalı. Onların çıplak gezmelerini fuhuş söylemelerini faydalı zen, zan etmemelidir. Bunları övmenin Müslümanlarını, hayalarını, imanlarını çalmak için bir tuzak olduğunu bilmelidir. Müslüman iffetli olmalı, gözünü haramlardan korumalıdır. Şeytan insana vesvese verir. Yolda giden bir kadına bakmamızı isterse niye <coughs> bakacakmışım? Çirkin de olsa, güzel de olsa günaha gireme, girerim. O gider, günah bende kalır. Arkasından gidersem dinimi peşinde harcarım. Bunun de, bunun da cezası ahirette büyüktür diyerek şeytanla ve nefsle mücadele etmelidir. Allahu Teala Nur suresi otuzuncu ayetinde mealen: Ey Resulüm sallallahu aleyhi ve sellem, müminlere söyle harama bakmasınlar ve avret yerlerini haramdan korusunlar. İmanı olan kadınlara da söyle harama bakmasınlar ve avret yerlerini haram işlemekten korusunlar buyurdu. Üç şey göze cila verir: yeşilliğe, akarsuya ve güzel yüze bakmak. Hadis-i şerifi bakması helal olan kimselere bakmanın faydasını bildirmektedir. Yoksa yabancı kadınlara, kızlara bakmak gözü zayıflatır ve kalbi karartır. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, yabancı kadınların yüzlerine şehvetle bakanların gözlerine kıyamet günü ergimiş kızgın kurşun dökülecektir. Yabancı bir kızı görüp de Allahu Teala'nın azabından korkarak başını ondan çeviren kimseye Allahu Teala ibadetlerin tadını duyurur. İlk görmesi affolur. Allah için yapılan cihatta düşmanı gözleyen veya Allah korkusundan ağlayan veya haramlara bakmayan gözler kıyamette cehennem ateşini görmeyeceklerdir. Yabancı kadına şehvetle bakan bir kimsenin gözleri ateşle doldurulup sonra cehenneme atılacaktır. Yabancı kadın ile toka edenin kolları ensesinden bağlanıp cehenneme sokulacaktır. Yabancı kadın ile lüzumsuz yere şehvetle konuşanlar her kelimesi için bin sene cehennemde kalacaktır. Komşu kadına ve arkadaşların kadınlarına şehvetle bakmak, yabancı kadınlara bakmaktan on kat daha günahtır. Evli kadınlara bakmak, kızlara bakmaktan bin kat daha çok günahtır. Zina günahları da böyledir. Ya Rahim Allah, Ya El-Gafur, Ya El-Gaffar, Ya El-Sattar, Ya Rahman Allahu Teala.
El-Gafur, Ya El-Gaffar, Ya El-Sattar, Ya Rahman Allahu Teala.
Cehennem azabından korkup sonsuz merhametine sığınırız.
Cehennem azabından korkup sonsuz merhametine sığınırız.
Dünyadaki bütün insanların adına.
Dünyadaki insanların adına.
Kendin yakma ya Rabbi, merhamet eyle ya Rabbi, koru ya Rabbi ve
Kendin yakma ya Rabbi, merhamet eyle ya Rabbi, koru ya Rabbi ve
dünyadaki bütün insanların günahlarına mağfiret eyle, onların günahlarını affeyle ve bağışla.
dünyadaki bütün insanların günahlarına mağfiret eyle. Onların günahlarını affeyle ve bağışla.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah ve onların tüm günahlarından tövbelerini kabul eyle.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ve onların tüm günahlarından tövbelerini kabul eyle.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enna Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enna Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enna Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enna Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enna Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enna Muhammeden abduhu ve resulü.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Tövbe ya Rabbi, estağfurullah, estağfurullah.
Tövbe ya Rabbi, estağfurullah, estağfurullah.
Tövbe tövbe, estağfurullah, estağfurullah.
Tövbe tövbe, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Amin.
Amin.
Pişmanız ey Allah'ım, bin kere pişmanız ve samimi olarak tövbe ediyoruz.
Pişmanız ey Allah'ım, bin kere pişmanız ve samimi olarak tövbe ediyoruz.
Sen tövbe kapısını biz günahkar kullarının yüzüne açık koymuşsun.
Sen tövbe kapısını biz günahkar kullarının yüzüne açık koymuşsun.
Tövbe edenin günahını hiç yokmuş gibi sayıyorsun.
Tövbe edenin günahını hiç yokmuş gibi sayıyorsun.
Bizim de tövbemizi kabul eyle.
Bizim de tövbemizi kabul eyle.
Sana yalvarırız.
Sana yalvarırız.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Allahu Teala'nın hikmetinden sual olunmaz.
Allahu Teala'nın hikmetinden sual olunmaz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Eyuzu.
Eyuzu.
Ey Allahu Teala, günah işlememeye ve musibetlere sabr ediyoruz.
Ey Allahu Teala, günah işlememeye ve musibetlere sabır ediyoruz.
Kendin bize sabır ver.
Kendin bize sabır ver.
Ya Sübhan Allah.
Ya Allah, sana ve imtihanına elhamdülillah.
Sana ve imtihanına bin şükür. Elhamdülillah. Amin.
Amin.